Ee, solumuzdaki binada adam.
Silah, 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 silah. Abi neden silah çıkmaz ki ya?
Evet ben daha silah bulamadım. Vallahi gelirse ikimizi dövecek şimdi bu adam bizim.
Aynen öyle. Pompalı buldum neyse ki.
Abi ben daha silah bulamadım ya.
Ben pompalı buldum bir tane. Hmm. Yapmış. Pompalıyı vereyim abi istersen.
Ver ver. Yanındayım ben. Şu adama gidelim ama, tamam mı? Gel yanıma.
Diyorum. Da sesi geliyor.
Yedin mi onu?
Aynen.
Tamam.
Silah buldun mu?
Biri daha var, biri daha var. Biri daha geliyor. Geldi. Canı bir bir vurdum önünde. Önünde önünde.
Dede. Nasıl aldı ki bu bu ismi?
Şunun silahını alayım ben ya.
Ben kurşun veririm abi sana.
Aynen aynen bana kurşun lazım Emre. Can sıfıra sıfırım, atman lazım.
Yarısını bıraktım.
Heh.
Yarısını.
Tamam.
Gidelim abi şeye. Aa, buraya geldiler.
Okey. Son anda. Çok sıkıyor. Emre dikkat et, çok tehlikeli sıkıyor bu.
Çok vurdum peki ya. Bir, bir çatı var.
Şey yapalım mı?
Aynen aynen açlayacağız, gel.
Rushlayalım mı bunları? Hadi.
Yattı bu yere bir yere.
Yanımda arabada. Helal.
Çok iyi döndüm ya. Lanet olsun var ya.
Emre M yirmi dört var bunda, gel al. Bunlar C'lere inenler miydi?
Son kurşun. Büyük ihtimal. Hangisini?
O zaman devam edelim biz loot'a.
Diyorum.
Sanırım bunlar C'lere gitmediler.
C'lere gittiler büyük.
Çünkü direkt bize geldiler ya şu binalara lootlayıp.
Burada da kimse yoksa hemen arabaya binip gidelim ya.
Can niye gidelim? C'leri lootlayalım. İnşallah bir şey falan buluruz.
Gezelim adam.
Buluruz buluruz Can, zaten sen rahat ol.
Burada da M yirmi dört var abi, alacaksan.
Oo bak C'leri yok yemişler sanırım. Nerede M yirmi dört alırım ben.
Enemies ahead! Enemies ahead!
Okey.
Var abi. <clears throat>
Aynen bakıp sonra gideriz. Burada üç çelik var Emre. Ama kırık biraz.
Nerede abi?
Şu çatısında.
Geliyor. Bu şarjör lazım mı?
Yok var benim. Bak şu C'ye girmemişler. En uçtakine. Of üç kask buldum. Ben üç seviye setim şimdi.
Yani bot hediyemiz.
<laughs> Nasıl loot nasıl Emre?
Bana kompansatör lazım sadece, bir de
Aynen o bende de yok ya. Yanaklık ister misin yanaklık?
var abi.
Okay.
Şu vurduklarımıza da bakalım.
Hadi gidelim sonra.
Bir dürbün be.
Uçağı takip edelim mi?
Olur. Abi.
Karşıya gidiyor ya.
Büyük ihtimalle karşıya gidecek çünkü zaten alanın şeyindeyiz ya.
Aynen.
Attı abi.
Attı mı?
Sağ, aynen.
Attı. Suya mı attı bu?
Çok suya değil gibi. Sahile, sağ.
Emre biz bunu alırız ha.
Git git abi, tamam.
Belki A V M sekiz X verir.
Tadından yenmez o zaman.
Nerede, üstümde mi şu an göremiyorum ben.
Sağa biraz, sağa git. Biraz daha git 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 sağa. Dur abi burada. Burası da çok açık be. Bakalım belki.
Hadi bir A V M sekiz X. Kutumda büyük hissediyorum Emre. Güzel bir şeyler çıkacak.
Oo abi sen istediğin tamam. Ya yanlışlık. Bu bom sisi birden atıyor ya, deliriyorum ya. Maalesef. Daha var.
Hmm. Hadi gidelim ya.
sekiz x verseydi bari ya.
Yapacak bir şey yok. Dürbün falan vermedi mi?
Yok abi.
Emre köprüden geçiyorum ben, tamam mı?
Geç abi geç. Önce bir kontrol edelim ama ya.
Tamam.
Git git abi, kimse yok gibi. Sol taraftan gidersin. Yok abi kimse, devam et devam et.
Ne yapayım? Nereye gideyim?
Abi dolaşacağız yani, nereye gidebiliriz?
Tamam.
Pochinki'ye bir uğrayalım.
Okey.
Çatışma duyunca girelim.
Az kişi kaldı ya.
Yani. Drop'a git abi sağ tarafa. Uçak geçiyor ya.
Tamam.
Belki onda güzel bir şey.
Kaç kilim var Emre?
altı kilim var şu an.
O şu an çok iyi, tamam. Ee, direkt drop'a mı basayım yoksa pusalım mı, ne yapalım?
Bas bas abi drop'a, pusmayalım ya.
Okey. Hadi bunda bir A V M sekiz X ver bakalım.
Bu sefer ben büyük hissediyorum abi.
Şurada sanırım.
Aynen şurada durabilirsin abi.
Şimdi mi?
Dur abi burada.
Sis attım.
Görün.
Bak bakalım Emre.
Evet. Bakıyorum. Yok vallahi ya. Al abi yelek kask falan var.
Ne verdi?
Avuk var.
Ben avuk oynarım. Hadi kaçalım.
Tamam.
Abi seyirci ortasındayız ya. Nerede bu millet?
Allah dolaşacağız. yirmi kişi var. on sekiz bizim dışım. Şu arabayı al abi ya.
Daha iyi aynen.
Hmm.
Pochinki'ye gideyim mi Pochinki'ye?
Git abi git.
Emre adamlar. Emre adamlar. Abi arabadan çıkmıyor ya. Resmen arabadan çıkamadım.
Burada abi gel gel. Az canı var. Az canı var. Soldan geliyor. Öldürdün mü?
Öldürdüm öldürdüm herhalde.
Ben takıldım inemedim ya.
Ben de takıldım. Arabadan çıkmadı orada ya. Bir sıkıntı oldu.
Bunlar bizi mi izliyordu? Güzel oldu.
Emre bunda sekiz altı ne istersen var.
Burada fişek var abi.
Of A V M'si var Emre ya. A V M'si var adamın, gel al.
Diyorum.
sekizi mi vereyim altıyı mı?
Ee, daha iyi olur.
Al attım.
Ben de dört bıraktım abi.
Var var benim dürbünüm var. altı x'im var.
Koy iki at. iki at.
Ya bana az önce takıldı. Çıka bastım çıkmadı ama benim adamım.
Bende de aynısı oldu ya.
Abi sen.
Şu Emre gelsene benimle.
Bir dakika, kompansatör var mı bakacağım abi. Yokmuş. Bunlar niye bize sıkmadı? Ne oldu? Duymadılar mı? Kulaklık mı takmamışlar?
Evet garip bir şeyler oldu orada. Emre şu drop'tan bir yeleğimi tazeleyeyim mi ben? Çok kırdılar da benim yeleğimi.
Tamam abi. Bu bizimki değil miydi?
Okey. Hadi gidelim. Bunlar bize niye sıkmadılar? Çok garip değil miydi orada?
Ben şaşırdım. Onlar da loot paylaşımı yapıyordu herhalde.
Herhalde <laughs> aynen bir anlaşmazlık oldu orada.
Burada kırmızı alan var abi. Girmesen mi kırmızı alana? Geliyordu vallahi kafamıza kadar.
Pochinki'yi ziyaret edelim mi şöyle üstten üstten?
Olur. Geç abi içinden kornaya basarak.
Okey. Şimdi A V M'miz var ya bizim, uzaktan oynamamız gerek o yüzden.
Uzaktan yakından hiç fark etmez. Kafalarına kafalarına bam bam.
Okey. Hadi bakalım. Biz geldik. Neredesiniz? Biz geldik.
Lootlanmış ama kimse yok gibi.
Kimse yok burada ya. Şu uça uçağa geri döneceğim, tamam mı?
Dön abi. Attı drop'u. Kompansatör bulamadım ya. Kompansatör olmayınca hep bir yanım eksik gibi hissediyorum.
Ben sana veririm bendekini. Bana alev gizleyen verirsin.
O da yok işte. Bomboş. Namlu ucu diye bir şey yok.
Tamam sıkıntı değil. Ben sana bendekini veririm. Emre bak bu drop'a gelen olur ha. Öyle hissediyorum ben.
Bundan da bundan da bir A V M çekersin abi.
Drop'a mı gideyim, şey mi yapayım?
Drop'a drop'a.
Pusalım mı, ne yapalım?
Yo yo git git drop'a git.
Of. Ne oldu ya böyle?
Böyle böyle.
Emre bak içimde kötü hisler var ha.
Bas abi bas. Bam bam yapacağız abi.
Peki.
De görünmüyor şu an. Sen al abi.
Avuk verdi. Hadi git. Ben mi?
Ben de mi?
Nerede bu millet ya?
Her drop'a gidiyoruz sadece bu kadar mı kişi çıktı karşımıza ya? Şaka gibi ha.
Ben şöyle bir dolanayım biraz.
Dolan abi tepeye çık, bir şeyler yap. Hiç çatışma falan, bir yerlerde çatışma dönüyor.
Dönüyor da biz duyamıyoruz.
on bir kişi kaldı ya, alana bak.
Allah. Abi evlerin olduğu uskula falan bak. Tokilere bak.
Tamam gidiyorum. Usulda kesin birileri vardır.
Hadi bak. Bu kadar alanda zaten dokuz kişiyi bulmak ölüm gibi. Zaten bulamıyorduk. Adamlar da azalınca.
Evet çok kötü ya baksana. Yani bu alanda en az yirmi beş otuz kişi olması gerekiyordu. Acaba çok fazla mı bot atıyor? Ne atıyor böyle oyun?
Ki. <clears throat> Ama ona da git abi.
Abi uçak daha gidiyor. Takip ediyorum.
Umarım buna gelirler.
Attı. Bu drop'u da alacağız. Hepsi bizim. Bütün droplar bizim.
Cidden tüm droplara gittik ya.
Emre videonun adı droplara fısıldayan adamlar olsun. <laughs>
<laughs> Tamamdır.
Ama gerçekten oyunun attığı bütün droplara gittik. Şurada mı?
Korkakların oyununa mı denk geldik? Ne oldu bilmiyorum. Aynen abi biraz daha git. Aa ne oluyor ya? O bug abi bug o. O eski drop bence.
Eski mi? Evet eski drop bu.
Bug'a girmiş aynen, ileri atıyor.
İleri atıyor doğru. Şimdi gördüm. Emre evler var burada ha.
A V M abi al.
Aldım.
Haydi.
Tek kurşunu alayım. Aldım. Alamıyorum. Aldım. Hadi gidelim.
Abi niye kimse yok?
Emre bence artık arabayı salalım. A V M'lerimiz var. Her şeyimiz var. Bekleyelim artık. Yapacak bir şey yok. Adam bulamıyoruz.
Abi. Gezelim ya abi. Gezmeyelim mi? Çatışma.
Gezelim gezelim. Okey.
Aha buradalar buradalar.
Aha.
Gördüm gördüm.
Buradalar. Tamam gördük. Emre kafa mı atacaksın?
Yok. Kafa atmayayım mı?
Bilmem.
Dur. Kafa atalım ya.
Ya şimdi A V M'lerimiz var ya bak ölürsek çok üzülürüm.
Tek tek kişiydi bu ya.
O zaman bas.
Tek değil.
Nerede? Kaçıncı katta?
Boruya ateş ettim galiba ya.
Emre sağdan ses geliyor sağdan.
Gel abi.
Şu sarı binada sanırım adam.
Sarı binada değil.
Abi hangi binadalar bunlar?
Bir dakika abi ben bir canımı toplayayım. Yan yana durma da bir bombaya gelmesin.
Evet sarı binada da biri var canım. Sarı binada da var.
Sarı binada da var, diğer binada da var. Aslında oynayabiliriz ha ikisine tek tek.
Bom mu? Gel abi.
Bize bomba geldi. Şunu basalım ya. İçeride.
Gir abi gir.
Sağda da biri var. Sağdaki dışarıda.
Tamam gel abi. Gel, bu cam basıyor.
Bir...
Tamam bunu aldım.
Tam ekürü geliyor.
Gördüm onu da. Köşede. Güzel.
Helal Emre.
Eline sağlık abi.
Senin en sağ canım benim. <laughs> Emre bilmiyorum, çok keyif aldım ya bu oyun.
Ben de öyle şu an. Yukarıdakini tutladın mı?
Aynen ya, ona bakmadım da. Hiçbir şeye ihtiyacım yok ya benim.
El bombası alalım ya. Bende el bombası kalmadı.
Bende dört tane var.
Şeyi de alayım. Al. Aa, sadece dört kişi kalmış.
Arabamıza mı gidelim? Abi inanamıyorum.
Sadece dört kişi kalmış.
Emre artık kafa atmak yok, tamam mı? A V M'lerimiz var abi, harcarız adamları. Yani elimizdeki oyunu vermeyelim.
Bana uyar. Ama bu alan niye o kadar küçük?
Aslında biz alanın kenarındayız. Ne yapalım Emre?
Bence arabayla yine gezelim ama adamları bulduğumuzda
Ama kafa atmak yok, tamam mı? Şu drop'a da gidelim mi?
gidelim abi. Bu drop'a da gidelim. Gitmediğimiz drop kalmadı zaten herhalde. Bu evlerde biri olabilir. Biri olabilir.
Kesin kesin.
Konuşamadım.
Kesin kesin.
Bir yanından geç abi. Ses duyarsak.
Aynen öyle yapacağım.
Yok. Çatısını. Aa, var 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 var.
Aha var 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 var.
Niye durdun?
Adamları oynayacağız.
Bu dışarıda mı?
İçeride de var, içeride de var.
Çok güzel. Arkadaşı geldi. Burada burada burada.
Nerede?
Evet canı bir bir kaçıyor. Kaçıyor burada burada gel.
Nerede?
Önümde önümde.
Burada dediğin.
Abi yere yatmış. Bak sıkıyor gördüm. Emre yere atmış yere atmış. Dikkat et. Kalktı. Önümde. Helal.
Güzel. Alan bizde.
Emre sakın oyunu vermeyelim.
A V M ile kimseyi alamadık ya. Moralim bozuldu.
<laughs> Vallahi boşu boşuna aldık abi.
üç beş kişiyi vursaydık.
Bence yerimiz çok ideal.
Aynen. Oh.
Hop indirdi beni. Adamın da A V M'si var Emre. Cam şey şey kavra geçiyorum ben, atma. Gel. Emre gel. Emre gelmelisin.
Oh yedim.
Ben sana ne dedim?
Dur şuraya ses atayım da.
Adamların kaskı var mıydı ya şunların? Neyse abi ihtiyacım yok. Zaten adamın A V M'si var. Sen adamların yerini tespit edebildin mi?
Aynen biri yedi benden bir tane ama. Gel abi. O ya yakına mı?
Abi gelmiş bu. Gelmiş gelmiş.
Nereden vuruyor ya? Dur bir dakika, ben bir çatıya çıkayım.
Ağacın dibinde sanırım bu. Bakıyorum.
Çatıya çıkıyorum, çıkamam.
Bak sis attı adam. Yol, şey, sis yolu yapıyorlar.
Bana gelebilecek misin abi?
Geliyorum.
Şu çatıya çıkamadım ki.
Emre dikkat et tamam mı?
Bulmuyor ya çatıya.
Çıktım ben.
Gördün mü adamları?
Hı hı. Bak ama burada sis yolu var. Sis yolu yapmışlar.
Ha gördüm ben. Gördüm. Bir dakika bomba deneyeceğim.
Neredeler?
Kayanın orada.
Kayada mı? İki kişi. İkisi de orada. Of!
Gel, rushla abi.
Taşla mı? Hadi hadi. Ben sağdan açtım. Bir daha bayılttım.
Eline sağlık.
Emre araçla araçla.
Bom. Eline sağlık.
Helal. Eline sağlık canım benim.
Senin de abi.
Helal.
Güzeldi ha.